Arkadaşlar merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün A101'den aldığım beşlerin dana dönerini deneyeceğim. Beşlerin hamburger köftesini, sosisini, salamını ben çok beğeniyorum. Döneri de eminim çok lezzetlidir diye düşünüyorum ama şimdi önce deneyeceğiz. Bunu pilav üstü veya ekmek arası, İskender yapımında, aynı şekilde çökertme kebabında falan kullanabilirsiniz. Bu şekilde çok pratik oluyor. Tavamı şu an ısıttım. Açıp paketimin hepsini tavamın içerisine ekleyip böyle çözülmeye başladı zaten. Üst dolabıma koydum ben aldıktan sonra. Şimdi ısıtacağım ve sonrasında pilavımla birlikte servis edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir paket dönerimi ısınmış hafif yağlı tavama ekliyorum. Çok yağ koymadım. Zaten kendisi de yağını salacak. Kısık ateşte döndüre döndüre ısıtacağım arkadaşlar. Miktar olarak da bence gayet bir paket ideal. 15.90 civarı bir fiyata aldım ben. 250 gram ama yani iki kişi için bence gayet ideal olur. Şöyle inceliğini de göstermek istiyorum. İncelik olarak tabii pişsin. Daha detaylı inceleyeceğiz. Arkadaşlar mutfağın içerisinde çok güzel bir döner kokusu aldım. Yani kokusu çok güzel. Tabii biraz daha kavuracağım. Çok az da tereyağı ekliyorum. Lezzetini biraz daha arttırsın diye. Evet arkadaşlar, 3-4 dakika dedi ama ben bir 8 dakika kadar rahat bunu böyle bir ısıttım. Hatta biraz kızarttım diyebilirim. Şöyle dönerim hazır. Şimdi ister ekmek arasına, ister böyle patatesin üstüne ekleyerek çökertme kebabı, nasıl isterseniz tüketebilirsiniz. Ben pilav üstü, pilav yanı olarak kullanacağım. Şimdi şu şekilde tabağıma alıyorum. Şimdi tadına bakacağız arkadaşlar. Evet, tabağımıza aldık. Şimdi tadına bakacağız arkadaşlar dönerimizin. Görüntü olarak bence çok güzel. Ben bunu özellikle İskender ve çökertme kebabında da deneyeceğim. Şimdilik tadına bakıyorum.
Ağır bir tadı kesinlikle yok arkadaşlar. Çok lezzetli. Ben çok beğendim. Gerçekten dediğim gibi hamburger köftesini de çok seviyorum. Her zamanki gibi beşler yine yanıltmadı. Mutlaka ama mutlaka denemenizi öneririm. Çok fiyat olarak da gayet uygun. Bence yani dışarıdan ekmek arası alıp yiyeceğimize bu şekilde alıp yapabiliriz. Gayet lezzetli. A101'de bulunuyor arkadaşlar. A101'den de alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.